Boss player that's even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player.
Kullanan insanı salonumda Kullanan insanı salonumda bulundurmuyorum yani, öyle diyeyim sana. Kullanan insan benim salonumda bulunamıyor. Evet. Mikrofonum bazen patlıyor. Maalesef abi, maalesef. Maalesef dandik kanka, dandik. Dandik, ne yapalım, dandik. Haklısın. Şimdi moruk bak. Biraz gezelim mi hadi? Hadi aldım elime geziyorum hadi. Tabii tabii. Şu an öyle. Şu an kameraya verdik. Şunu kapatsam daha iyi olur sanki, değil mi böyle? Arkadaki müziği de alsın. Kanka giderleri boş ver ya. Giderleri salla. Nasıl? Benim dükkan burası işte. Şu alet sayesinde yayınımızı yapabiliyoruz. Stairmaster yok ya. Soyunma odasında millet soyunuyorsa ne yapacağız peki? Görüyor musun? Gıcır gıcır. Bak şuraya gizli sakladığım bir tane T barım bile var, gördün mü? Bu da ben. Hay. Kadın yoktu bak. Kadın soyunma odasına girebiliriz. Yayın patlar mı bilmiyorum ama Allah daha iyisi. Burası kadın soyunma odası. Tamam mı? İnternet kopar mı bilmiyorum ama kopmaz herhalde ya. Burası Fin hamamı. Bunlar duşlar. Duşlar her şey ankastre.
Şurada hamamımız var. Hamamımız, tuvaletimiz. Her şey gördüğün gibi pırıl pırıl. Bak. Görüyor musun? Mis gibi. Pırıl pırıl her şey. Şu eviye bak. Şu musluğa bak anasını satayım. Bak şelale. Bak bak. Güzel tabii oğlum. Ben yaptım. Bütün her şeyi bana ait. A'dan Z'ye. Burada dual line ekipmanlarımız var. Tabii tabii çekiçle kanka kafama vuruyorsun. Böyle pat pat pat. Bak mesela vur. Vur bakayım. Vur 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 vur. Vur vur. Kardeşim ışığı açık unuttun. Ah be kardeşim. Hangi devirde yaşıyorsun sen ya? Güzel kardeşim hangi devirde yaşıyorsun ya? Bak şimdi döndürüyoruz. Döndürdük. Burası da erkek soyunma odası. Bak şurada havalandırmalarımız falan filan. Erkek soyunma odası bir tık torpilli. Bir tık torpilli. Yeşil değil oğlum. Her şeyi ben yaptım kanka. Burası fin hamamı. Burada duşlar var. Erkeklerde 4 tane duş var. Gelir gelir. Çok içeri girdik ya ondan oldu. Çok içeri girdiğimiz için oldu. Çok kanka çok uzadık yani. Çok normal. Burası alttaki yangın çıkışı. Bak görüyor musun? Mis gibi her şey. Aletler yeşil değil bu arada. RAL 1016 sarı. Bizde kadınlarınki daha iyi tuvalet kağıdı falan var, erkeklerde yok. Normal, mantıklı. Çok mantıklı hareket olmuş bu arada. Erkekler çünkü tuvalet kağıdını yiyorlar. Var oğlum, gösterdim ya az önce. Az önce göstermedim mi kardeş? Gittik az önce. Bir havalandırmayı açayım mı? Dur size bir havalandırmanın sesini duyayım bak. Şok olacaksınız. Havalandırmanın sesini duyun sadece. Bak sizi şuraya salıyorum. Şuraya nereye salayım sizi? Bak buraya sal. Sesi duyacaksın. Ünlem salon yazabilirsin. Havalandırmayı açacağım. Müziği kısıp sesini duy bak.
Ne? Çok iyi değil mi? <laughs> Bir anda böyle bam diye geliyor. Çok fark ediyor ya. Yani açtığımız zaman 5 dakika içerisinde buz gibi oluyor içerisi. Ünlem salon yazabilirsin salon için. Turan kim lan? O kim oğlum? Aha. Ne yapıyorlar? Bak bak, çaktırmadan bak. Semtim benim. Kardeşim oraya gidi yanlış yapıyorsunuzlar geldi mi yine? Ya arkadaşlar salonumuz böyle işte. Bak mesela size ne göstereyim? Ekipman göstereyim. Ha, anladım. Ondan bahsediyorsun. Okey. Bak mesela bu kamerayı buraya sabitleyebilirsem eğer. Şimdi bu hareket bütün salonlarda var, tamam mı? Bütün salonlarda görürsün. Chest press bu hareketin ismi. Twitch abone deposu yok musun? Yok yok. Birkaç hareket gösterir misin? Şu an gösteremem. Kardeşim her şeyin bir ücreti var ya. Bu kadar beleşçi olmayın. Mesela bak ne yapabilirsin biliyor musun? Bir gün buraya gelirsin olarak beraber yaparız. O zaman gösteririz. Duruş bozukluğu var diyorsun. Duruş bozukluğu ne seviyede? Kifozun mu var? Lordozun mu var? Skolyozun mu var? Ben bunları bilmeden bir şey yapamam ki. Öyle senin istediğin gibi çözüm yok. Bak mesela bu ekipman bütün salonlarda var. Chest press. Şöyle ittirirsin. Geriye gelir. Her salonda vardır. Bizdeki cihazların hepsi uzay boşluğunda hareket ediyormuşsun gibi salınım yapabilme yetkisine sahip. Hop. Gördün mü? Boşlukta salınabiliyor. Bütün kontrol, bütün yük sende oluyor ve sanki dumbbell'la çalışıyormuşsun gibi bir aktivasyon sağlıyor. Ekipmanlar iyi. Bayağı iyi. Alttan yukarı doğru ne demek lan? Aramızda 1,5 kilometre mesafe var. Yani gelmek istersen bekleriz. Ünlem salon yazınca çıkıyor zaten nerede olduğumuz. İlk koşu bandı var, ikisi de bozuk. Bizde öyle sıkıntılar yok ya. Sen neredesin oğlum? Neresiymiş orası? Aleykümselam. Gece açık mı salon? Yok, gece açık değil abi. 11'e kadar açız. 1,5 kilometre değil, 1500 kilometre. Anasının nikahı 1500 kilometre neymiş görüyor musun değil mi? Şanlı Türk bayrağı burada nasıl dalgalanıyor. Bizde böyle. Bak her yer pırıl pırıl görüyor musun? Mis mis. Çiçek. Burada bir tane basımız var. Bak görüyor musun? JBL Control SB5.
Gitti kahvesine iç parasını diyor. 500 kilometre. Ben 1,5 kilometre zannettim. Playlist'te değiştirmiyorum. Niye kardeşim? Playlist'inde ne varmış? Evet. Kim kime vuruyoruz? Tam oğlum çekiç koyduk, görmüyor musun? Çekiçle kafamıza kafamıza vurabiliyorsun işte. Saç kesimine düştüm kanka. Kuaför adı verdin, ne dedin o? Efile. Efile kankacığım. Efile yaz. Bayrampaşa Efile yaz. Cem Hoca yolladı de. Herkes yardım eder. Bak tırnakçısından makyözüne, kaş bıyıkçısından kuaförüne ve Efile'ye git Cem Hoca yolladı de her türlü yardım ederler. Ama saç kesimiyle ilgili erkek kesmiyor. Çok özür dilerim ya. Bir artistlik yaptık öyle bir an ama erkek saçı kesmiyorlar. Boya moya yaparlar da erkek saçı kesmiyorlar bence onu. Çok güzel ısındı. Biraz erektör spina çalıştıracağız. Buraya mı geleceksin? Şuraya mı geleceksin?
Evet.
Ya o zaman beraber yapacağız. Hadi yap bakalım bir set. İlk insan için falan mı? Bu harekette kalça, arka bacak ve bel. Yani erektör spina, gluteus maximus ve hamstringler. Üçünü de aktive edebiliyorsun. Biraz tecrübeyle yapılabilen bir şey. Ben şu anda erektör spina'yı aktive ediyorum. Ama bak mesela şu an hop gluteus maximus'a geçtim bir anda. Şu anda gluteus maximus çalışıyor. 3 tane adaleyi de aktive edebilen bir hareket. Eklentiden ekrana hiç vurmadım diyebilir misin? Diyemezsin. Hepiniz vurmuşsunuzdur. Yapma. Sevdin bence. Evet şimdi. Hemen seni deniyorum. Yok be abi, hiç alakası yok. Ben yine şu an erektör spina'yı aktive ediyorum. Hiç alakası yok. Bak şu an mesela kalçamı aktive edeceğim. Sıktığım hop erektör spina hiç hissetmiyorum. Bu seninle alakalı. Sen bence onu kodlamışsın kafana. Ayaklarımı çapraz yapınca kalçamı aktive ediyorum. Halbuki çapraz yapmadan da aktive edebilirsin. Çapraz yapıp erektör spina'yı da aktive edebilirsin. Evet, güzel. Geçmiş olsun, görüşürüz.
Bu yayında vurmadım. Niye vurmadın? Ama istemediğim bir şey olsa neden izleyeyim ki? Çok seviyorsunuzdur belki. Onu da deneriz. Yıllık fiyatlar nasıl oldu? Bizde 2750 şu anda ucuz. O zaman spor aleti nasıl kullanacak ki? Nasıl yani? Spor aleti nasıl kullanacak derken? Double'ım var. Var, almalı mıyım? Evde olmaz kanka bu iş. Bu işi evde yapamazsın. Evde yapmanı tavsiye de etmem bu arada. Evde direkt yapma kanka. Sizi şuraya getireyim hemen. Hatta dur, ışığı da şöyle ayarlayalım da. Işık arkadan gelince güzel olmuyor. Bak şöyle koyarsak bence olur. Hı, öyle oldu. Şimdi ben böyle karın antrenmanından önce erektör spineyi aktive etmeyi çok seviyorum. Ondan sonra da kendi vücut ağırlığımla çalışmadan önce karın kaslarımı biraz yormayı tercih ediyorum ağırlıkla çalışarak. Antrenman sunuyor. Ve karın kasları da diğer gibi bir kas grubu sonuçta. Birazcık ağırlıkla aktive olmayı da hak ediyorlar. O yüzden ufak bir crunch hareketini yapacağız. Beleş beleş çok ucuz. Burada aylık 800 ama. Yani aylık bizde de pahalı. Şu an seçimden dolayı bir fiyat indirimine gittik. Çok iş olmadığı için değirmen dönsün diye, yani açıkçası kar ettiğimiz bir veri değil. Burada da işte insanlar şunu yanlış yapıyor bu harekette. Kollarıyla aşağı bastırıyorlar vücutlarını. Halbuki burada kolların vazifesi tamamen sabit bir şekilde ağırlığı karın bölgesine aktarmak. Yani kollarla şöyle ittirmiyoruz. Kollar sabit. Hop. Karnımızı sıkıştırıyoruz. Hop. Burada da bunu yarım yapıyorlar bir de. Şöyle aşağı inip yukarı tam kalkmıyorlar. Bir olduğunca yukarı kalkmak lazım. Yukarı kalktığın zaman güzel bir ekstansiyonu oluyor karın kasları, abdominal bölgesine. Bir tık daha arttıralım. Şunu da biraz indireyim hatta. Bana biraz yüksek geldi. Tamam, şimdi oldu gibi. Hemen bir su içeyim ben. Bizim ekipmanlarımız hepsi Cybex Light Fitness. Ekipmanlarımız Amerikan malı. Gerçekten çok kaliteli cihazlar. Ekipmanlarımız çok iyi.
Evet, bir set daha yapacağız. Ondan sonra süper setli birkaç hareket yapacağız ve tak bitireceğiz. Çok fazla dediğim gibi karın antrenmanlarını uzatmayı sevmiyorum. Karın kasları evet çalışarak şekillendirilebilir ama ortaya çıkmasını sağlamak için beslenme ve kardiyoya ihtiyaç duyuyor. Bu arada benim sesim ve müzik sesim arasında nasıl bağlantı var? Çok bastırıyorsa müzik sesi, müzik sesini bir tık böyle kısabilirim. Hadi bakalım. Bir tur daha. Çok yüksek aktivasyonu var abi. Yanında yanıyorum. Vallahi lanet olsun ya. Çok sıkıntılı. Tam duyuluyor. Duyuluyor. Çok güzel. Duyuluyor. Yavaş. Oh be. Evet. Şimdi aşağı inelim bir. Hanging leg raise yapacağız. HLR. HLR bu arada mükemmel bir harekettir arkadaşlar. Çok iyi bir egzersizdir ama genelde birçok insan çok tercih etmiyor zor olduğu için. Buradaki sistem bu arada 5+1, o yüzden burada beni daha rahat duyarsınız diye düşünüyorum. Evet. Benim buradaki sıkıntım şu tendonumda ve burada biceps kasımın distal bölgesinde bir yırtık var. Ondan dolayı çok fazla asılı kalamıyorum. Hareketi yaparken normalde ben bacaklarımı bir sol bir sağ tarafa kaldırıyorum. Fakat şu an asılırken zorlandığım için tam istediğim gibi hareketi tamamlayamıyorum. Ama hareket çok güzel bir hareket. Yapmaktan vazgeçmek de istemiyorum. O yüzden kolum ağrıyana kadar, karın kaslarım değil de kolum ağrıyana kadar yapıyorum. Öncesinden zaten yormuştuk karın kaslarımızı. Bak ağrımaya başladı kolum. Ne zaman geçecek bu bilmiyorum vallahi.
Evet. Aslında bununla birlikte şunu süper set yaparsam var ya muazzam olur ya. Bence yaptım bir an. Hemen yaptım. Bak çok güzel olacak ikisi. Vallahi karın kaslarım yırtılacakmış gibi şu anda ya. İnanılır gibi değil. Herhangi bir sıkıntı var mı şu anda yayında arkadaşlar? Donma, kasma vesaire. Bunları da 3 set yapacağız. Sonra bir de matta hareket yapacağız. Finito, bitireceğiz. Çok uzatmaya gerek yok. Güzel.
Hocam yemek programı ayarladık yani.
Efendim?
Yemek programı ayarladık yani.
Şöyle yapıyoruz. Telefonunuza bir program indiriyorsunuz. Samsung Health diye. İndirin isterseniz. O programa 5 gün boyunca yediğiniz her şeyi tartarak giriyorsunuz. Ondan sonra getiriyorsunuz. O veriyi inceleyerek biz size yardımcı oluyoruz.
Hı. 5 gün boyunca
Öbür türlü ben senin ne yediğini bilmeden sana uygun nasıl bir program yazabilirim?
şöyle bizim kursun bir aylık yemek programı var ne çıkıp çıkmayacağına dair. O yüzden.
Nasıl yani?
Yani şöyle gelirken aha, belli belli yani önümüzdeki 2 haftanın belli.
3 öğünün de belli mi ne yiyeceğin?
Yani bir dahaki ayın da mesela şöyle bir aylık bir program var.
Tamam.
Bir bunun fotokopisini aldım. Önümüzdeki günden itibaren aşağıda ne çıkacağı tariflerini yazıyor.
Tamam, öğle akşam ama burada yazıyor da burada yazan şeylerin ne kadar kaç gram olduğu yazmıyor.
Ama istediğimiz kadar alıyoruz.
Tamam da işte gramajını yazman lazım.
Ha anladım. Ha anladım.
Ben seni anlıyorum ama sen bak beni iyi dinle.
Hı, anladım.
Ben senin kaç kalori aldığını, ne kadar yağ, karbonhidrat, protein aldığını bilmeden sana uygun bir şey yazamam.
Hı, tamam.
Bunu bana söyleyecek olan sensin.
Hı hı.
Bunu da tartman gerekiyor. Yani şu liste evet tamam bize bir şeyler ifade eder.
Hı hı.
Ama kaç gram olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bir şey yapamayız.
Anladım.
Bu ayrıca pişmiş yemek. Yemek de böyle ölçülmez.
Ha.
Pişirmeden ölçmen gerekir.
Ha pişirme.
Tabii ki. Aynı zamanda sen zaten buna uyacaksan benim sana beslenme programı verdiğim zaman sen sadece kahvaltını değiştirebilirsin. Başka neyi değiştirebilirsin ki bunu besleneceksin?
Hı. Anladım.
Değiştirebilir misin?
Hocalarla bir konuşalım.
Yani hocalar bunu değiştirmez. Onu bir kere geç. Sen kendin beslenebilir misin?
Ha, anladım.
Yemek yapabilir misin? Eğer zaten ben yemek yapamam diyorsan benim sana bir beslenme programı vermemin hiçbir mantığı yok.
Şey var. Anladım.
Yani beslenme programlarının en önemli noktası uygulanabilir olması. Uygulanabilir olmadıktan sonra onu yazmanın hiçbir mantığı yok. Sen dediğim gibi 5 gün boyunca Samsung Health programını yediğin her şeyi tartarak gir.
Tamam.
Girebiliyorsan, giremiyorsan zaten programı da yapamazsın. Çünkü ben sana gramaj olarak vereceğim. Vereceğim programı da gramaj olarak vereceğim. En kötü ne yaparız? Öğle akşam yemeğini bu şekilde beslenirsin. Biz kahvaltını değiştiririz senin.
Ha,
Kahvaltınla ilgili bir şey yaparız.
tamam.
Tamam.
Tamam. Parayı size mi vereyim, yukarıya bırakayım mı size?
Ne o?
Ha, aynen.
Su içinde. Bırakabilirsin ya.
Tamam.
Yukarıya bırak.
Tamam. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Eyvallah beyler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet. Aynen. Aynen. Sadece karın. Ya hiçbir şey yapmayacaktım da kapatacaktım yayını. Öyle yayında yaptık.
Ha.
O yüzden öyle yapıyorum. Yoksa kapalıydı yani şu anda. Yani şu an bu yayın kapalıydı normalde de işte öyle sizin lafınıza uyduk, açık bıraktık. Ama bir dakika şimdi. Bir dakika.
Evet, son hareket. Oğlum çok zor bak, böyle nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten çok zor. Kolay bir hareket değil yani. Kanal çalışmaya gerek yok, zargana olacak. Zaten gözüküyor hocam. Nereden biliyorsun oğlum? Sen zargana görmemişsin moruk. Ben mükemmeliyetçi bir adamım. Böyle 8 tane tak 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 çıkması lazım. Öyle seviyoruz. Zarganaymışım ama adam öyle diyor. Sen daha iyi bileceksin adamdan. Yozgatlı salon erkekleri bunu beğendi. Zarganaymışız kanka, adam öyle diyorsa öyledir yani. Ben kimim, ne haddime. Oğlum çok komik gözüküyormuş lan oradan yaptığım hareket. Ama çok işe yarıyor maalesef. Evet abiler. Şimdi ben bir bird dog yapacağım. Omurga egzersizi yapacağım birkaç tane. Ama onları size göstermeyeceğim. Çünkü ya ne bileyim. Başka biri olsa ünlem salon yazabilirsin. Başka biri olsa yanımda yaptırırım da kendime bilmiyorum ya, çok hoş gözüken hareketler değil diyelim. O yüzden ben şimdi kapatacağım. Böyle beni şekilden şekle girerken izlemeyin. <coughs> Yarın bir aksilik olmazsa, yarın ne günlerden pazartesi sabah 10 gibi yayında olacağız. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Sizi böyle janti birine yollayacağım şimdi. Janti kim varmış bakalım. Hemen janti bir yayıncı bakıyorum. Zargana arkadaşım yarın ben şu olursa iyi bir definasyon yapmış gibisin. Yok ben master 32 yaşındayım. 14 yaşından beri bu sporla ilgileniyorum. Yani uzun zamandır hep böyleyim. Vücut yapım hep aynı. Çünkü çok iyi besleniyorum. Antrenmanımı en fazla bıraktığım süre bir ay galiba. Yani 18 senedir bir fiil antrenman yapan bir insanım. O yüzden çok definasyon gibi bir döneme girmeme ya da bulk gibi bir döneme girmeme ihtiyaç duyan birisi değilim. Motor duruyor tabii ki. Durmaz olur mu? Ya bugün aslında motorla yayın yapacaktık da. Bakayım ben bir eve gideyim arkadaşlar. Bir yemek yiyeyim. Belki bir ihtimal motorla gezmeye gideriz. Yani bir ihtimal öyle pat diye bir anda yayın açılıp motorla çıkıyoruz diyebiliriz.
Öyle olursa güzel.
Life of a boss player that's even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player.